Anne, şu Barbie Günlüğü kanalı çok güzel.
Hmm, evet evet kızım çok güzel. Chelsea baban da kaç saattir yok mutfakta bir şeyler yapıyor. Takır tukur. Ne yapıyor acaba? Gidip bir bakayım ben ya. Hmm, etleri de şöyle şişe taktım. Piknik sepetini de hazırladım. İçecekler tamam, bardaklar tamam. Ken, ne yapıyorsun? Neredesin sen kaç saattir takır tukur takır tukur mutfakta? Ay Barbie, size bir sürprizim var hayatım. Pikniğe gidiyoruz. Çok güzel bir yer keşfettim. Piknik masası var, mangal orada hazır yanıyor. Hemen gidiyorsun, cazur cuzur etlerini pişirip afiyetle yiyorsun. Hadi bakalım hazırlanın, Chelsea'ye de söyle. Ay Chelsea'de Barbie Günlüğü diye bir kanal varmış, onu izliyor. Şimdi kalkmak ister mi bilmiyorum. Nereden aklına geldi piknik şimdi? Evde ne güzel kızarmış tavuk yapacaktım ben. Of Barbie, amma şikayet ediyorsun. Ne güzel size et pişireceğim şimdi mis gibi. Chelsea kızım babanın bize bir sürprizi varmış. Pikniğe gidiyoruz.
Oley! Ben hemen hazırlanayım.
Hadi kızlar ben arabada sizi bekliyorum.
Geliyorum baba. Aa, burası çok güzelmiş. Sincaplar, tavşanlar, baykuşlar. Çok güzel, bayıldım buraya.
Barbie hadi çok yavaşsın. Chelsea bize yer bulmuş bile. Oh en güzel yeri bulmuşsun Chelsea. Aferin kızım. Ay Ken hayatım gerçekten burası çok güzelmiş. Önce itiraz ettim. İstemedim ama bayıldım gerçekten buraya. Evet Barbie evet hadi çok acıktım. Şu etleri pişirelim bir an önce. Akşam oldu hadi ya.
Evet, ben de çok acıktım.
Tamam tamam hadi başlayalım. Evet mangal yakmak ustalık ister. Ben de mangal yakmakta ustayım. Öyle bir et yapacağım ki kızlar parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Baba, et çok güzel kokuyor.
Evet kızım kokmaz mı? Chelsea yardım et de kızım biz de tabakları bardakları yerleştirelim.
Tamam anne.
Eyvah mangal birden alev aldı. Etler gitti.
Baba etler oldu mu?
Kızım etler olmak mı? Kömür oldu kömür. Annem başka yiyecek bir şey getirmiş miydi Chelsea? Aç kaldık sanırım.
Getirmedi. Getirmedi. Baba biz ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum Chelsea. Annene söyleyelim bakalım onun bir çözümü vardır mutlaka. Ne oluyor o sesler de ne? O duman da ne Ken? Ne oluyor orada?
Anne sana bir haberimiz var. Mangal yanında.
Mangal mı yandı? Tabii kızım. Etlerin pişmesi için önce mangalın yanması gerekiyor. Şey Barbie öyle değil. Etler yandı etler. Başka yiyecek bir şey getirmiş miydin? Tabii ki hayırken hiçbir şey getirmemiştim.
Aa,
Aç kaldık desene.
aa baba aklıma bir şey geldi. Pizza sipariş edebiliriz.
Aa harika fikir kızım. Barbie ver şu telefonu ver. Hemen pizza sipariş vereceğim. Ben sizi hiç aç bırakır mıyım? Of Ken of of. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız size harika bir mangal tarifi vereceğim. Parmaklarınızı yiyeceksiniz parmaklarınızı.